Selam dostlar, herkese merhabalar, nasılsınız? Ben Serkan Yıldız. Tavsiye Et kanalından sizlere sesleniyorum. Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir ürün açılışıyla, bir kutu açılışıyla beraberiz. Harfli pano, yüz kırk dokuz harf yazılabilir mesaj panosunu sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi böyle bir, e, pano çıkmasını bekliyorum. Üzerine de böyle harflerle yazı yazacağız. yüz kırk dokuz harften oluşuyor. Gördüğünüz gibi hemen bir de çevirelim. Harflerimizi görelim. Panomuz bu mu? Arka yüzü muhtemelen burası. Gördüğünüz gibi duvar asma aparatı var. Ee, hemen hızlıca açmak istiyorum. Sizi de çok bekletmeyelim. Ve hızlıca ürüne bir girişelim şöyle. Evet arkadaşlar, panomuz ön yüzü bu şekilde. Şimdi jelatinini hemen çıkartmak istiyorum. Şöyle bıçağımız yardımıyla hemen şöyle ön yüzümüz. Bu şekilde bir pano. Hemen paketimizdeki harfleri çıkartalım. Evet, hızlıca bir şeyler yazmak isterim. Var, görebiliyor musunuz? Bakalım. Takma yerimiz var. Bu şekilde buradaki boşluklara denk getirerek şöyle hafifçe bastırdığınızda harf duruyor. Gördüğünüz gibi T harfi.
Broken to pieces I fall. When I collect myself, you better run like hell. Stuck in the flames of my soul.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi tablomu tamamladım. Tavsiye et, abone ol. Bu arada kanala abone olmayı unutmayınız. Ürün güzel. Ne kadar aldığımızla ilgili kısmı koyarım. Link varsa da aşağı açıklamaya eklerim arkadaşlar. Bunlar her video için geçerli. Linkleri ve açıklamalarını yapıyorum. Ee, o yüzden kanalın ve videoların açıklama kısmına da bakarsanız sevinirim. YouTube tavsiyetten sevgilerle, kendinize iyi bakın. Bu panoyu özellikle çocuklarınızın odasına, evinizde hatırlatma mesajları için kullanabilir. Yine tasarım amaçlı iş yerlerinde de kullanabilirsiniz. Güzel bir görüntüsü var gördüğünüz gibi. Yazıyı da değiştirebiliyorsunuz. Harflerden birçok tekrar var. Örnek R harfi ve S harfinden gördüğünüz gibi bolca tekrar koymuşlar. Ee, istediğinizi yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine rakamlar da var arkadaşlar. Ee, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.